Hepiniz videoya hoş geldiniz agalar, ben Tunahan Aga. Bugün sizlerle beraber SurvivalGames oynuyoruz ama set almak yasak. Yani burada da bir sürü set met çıktı ya. Neyse, kapatalım şurayı. Şu yani arkadaşlar, şu adamı alsak güzel olur da setini alamayacağız işte. Dur şimdi. Aşağıda fight dönüyor. Aa. Şöyle biz bir gidelim. Şu altın chest plate'li olana dalarsak onu alır mıyız? Şuradan. Aha. Aha, can kalmadı canı. Olsun. Arkadaş challenge olduğu için yani öldürebildiğim kadar kişi öldürmeye çalışacağım bu videoda. Bir kişi aldık şu an. Arkadaşlar siz dünkü videoya güzel bir tepki gösterdiniz yani. Bayağı yorumlar, like falan attınız. Ben de bu videoyu çekmek istedim. Bir sonraki videoda da arkadaşlar sizin challenge'larınızı yapabilirim. Ve bu videoya da arkadaşlar şöyle güzelinden bir like patlaması gelirse böyle videoların devamı gelir. Şöyle hızlıca bir turumuz başlasın. Tamam şimdi. Şimdi şuradan bir Gapple falan var mı? Gapple yok. Olsa bile bunlar sömürmüştür zaten. Şu morluyu keselim. Çünkü ortada biraz iron chest plate olanlar falan var. Aha, aha. Hayır hayır hayır. Ben mi öldürmüşüm? O bir kill. Güzel. Arkadaşlar yani zırh alamadığım için niye hızlı ölüyorsun falan diyorsanız chest plate alamıyorum. Zırh falan. Hiçbir şey alamadığım için direkt ölüyorum. Bu bölüm arkadaşlar bir 6-7 kişiyi öldürürsek totalde güzel olur. Şu an 2 kişi öldürdük toplam. Bir 5-6 kişi öldürürsek güzel olur bence. Neyse arkadaşlar. Aha biz şu pembe kardeşimizi takip edelim. Git kardeşim. Buralara çok yakın niye duruyorsun ki? Dur. Şimdi team falan yok kardeşim, gel. Team falan yok.
Dur la. Lan işlemedi. Arkadaşlar kasmaması için tekstür pek şey yapmıştım. Çıkartmıştım. Crosshair'e alışamadım çok. Neyse. Sıkıntı yok. Yine setimiz olmamasına rağmen güzel oynuyoruz. Siz de arkadaşlar 10 üzerinden puanlayın nasıl oynadığımı. Yorumlara yazın. Yaptığınız yorumların hepsine kalp atmaya çalışacağım. Oo, şu kaçanların peşine gidelim. Şuradan zıplatmadı. Allah Allah. Herhalde çok yüksekten zıplayamadık. Şuradan. Aha, şu deri setliği kesersek güzel olur. Ya normalde kessek güzel olurdu. Chest plate'imiz olurdu da. Bu videonun challenge yüzünden. Reis. Reis kaçma, gel buraya. Gel buraya. Aa, bu beni alır mı? Dur. Alamayız biz. Gidelim. Arkadaşlar vallahi bu challenge çok kötüymüş ya. O kadar chest plate gördük, hiçbirini alamıyoruz. Bundan önceki maç büyülü chest plate bulmuştuk, onu da alamamıştık. Neyse. Hala totalde 2 kişi öldürdük. Bu maçta şöyle birkaç kişi alırsak güzel olur ya. Bu maç o zaman arkadaşlar ortada bekleyelim. Alabildiğimiz kadar kişi almaya çalışalım. Maçın başlamasına kaç var? Ha, 5 saniye varmış. Şimdi bir bakalım. Kimler var? Tamam. Aa, elmas kılıç verdi bu sefer. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. O ya iksirleri bana da at kardeş. Ya quit attı ya. Ya şansımıza. Oo, çok pis kastı da. Bu beni alır bu arada. Olsun olsun. Arkadaşlar bu arada uyandığım gibi video çekiyorum. Onun için böyle oynuyorum. Yani kötü yorum yapabilirsiniz, haberiniz olsun. Yani size kalmış, eleştirebilirsiniz.
De arkadaşlar challenge videolarında biraz çok şey yapamıyorum. İyi oynayamıyorum. Lobi neden dolmadı? I will TNT run. Don't work. Durun bir çık gir yapalım hemen lobiye. Aa dur arkadaşlar, tekrardan geldim. Az önce bir tık problemler oldu. Lobi falan boştu. Ben de dolu bir lobiye girdim. Dediğim gibi arkadaşlar kötü oynuyorsam sizden özür dilerim, yani yapabileceğim bir şey yok. Çünkü sadece yani demir sword'la oynayabiliyorum ya da elmas sword'la. Çünkü patates de yiyemiyoruz. Hiçbir şey yiyemiyoruz. Gapple falan yesek en azından onun verdiği etkilerle biraz birilerini almaya çalışırız da yani. Bu kadar yani, ne yapayım. Bu video... Arkadaşlar bu da bizim son maçımız olsun. Video çok da uzamasın. Tamam. Şu tavşan reisi biz takip edelim. Çok sağ sol yapma bak, adamlar yetişir bize. Tavşan reis. Kastı bir bayağı. Aa, çok lag var. Almam lazım. Gel buraya tavşan reis. Adama güzel bir şeyler çıkmasa bari. Oo. Neler çıkmış? Oo çok iyi. Çubuk bulur muyuz? Bir dakika. Çubuk var mı? Aa gerek kalmadı. Bir dakika, set alamıyorduk doğru. Bir dakika. Set alamıyorduk da biz neden yemek yemiyorduk arkadaşlar? Allah Allah. Aa unutmuşum. Ben set yerine yemek yemiyoruz gibi algıladım. Ben neden yemek almıyorum harbi? Evet arkadaşlar, böyle bir salaklık yapmışım. Şşş. Reis ama ayıp ediyorsun. Neyse. Arkadaşlar yani yemek yemek aklıma gelmediği için altın elma falan almamışım. Neyse kendinize iyi bakın. Bu videoda buraya kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.